Bitmiş projeleri arşivleme. Projelerinizi bitirdikten ve görüntü oluşturma işlemine tabi tuttuktan sonra diğer bir konu da arşivlemedir. Arşivleme işlemi After Effects'in başvurduğu final projenizde kullanmadığınız dosyalarınızı kaldırmanıza yardım edecektir. Bu işlem sizlere hem zaman hem de hard diskinizde yer kazancı sağlayacaktır. Çıktı kompozisyonumuza çift tıklayalım. Gereksiz dosyalarımızı silmeden projemizin başvurduğu tüm dosyaları görelim. Proje panelimize gelelim. Paneli tam ekran yapmak için klavyemizden tilde tuşuna basalım. Shift tuşuna basılı tutarak tüm klasörleri seçelim. Kontrol tuşuna basılı tutarak klasörlerin yanında bulunan üçgene tıklayalım. Birçok Illustrator kaynağı görmekteyiz. Bu projede kompozisyonumuza ait olmayan hiçbir şeyi kaydetmemek için dosya menüsüne gidelim. Projeyi küçült seçeneğini seçelim. Açılır menüde After Effects programı bize kullanılmayan dosyaların silineceğini ve isterseniz geri alabileceğinizi söylemektedir. Tamam'a basalım. Kompozisyonumuza tekrar tıklarsak sayıları daha azaldı. Gerçek arşivleme işleminde arşivleme yaparken bu fonksiyonu da kullanabilirsiniz. Bunun için dosya menüsünden Dosyaları topla seçeneğini seçelim. İlk başta projenizin kaydedilmesi istenmektedir. İptal edelim. Orijinal projemizi korumak için farklı kaydedelim. Tekrar dosya menüsünden dosyaları topla seçeneğini seçelim. Kaynak dosyaları topla açılır menüsünde tümünü mü yoksa seçili kompozisyonları mı toplanacağı sorulmakta. Seçili kompozisyonlara tıklayalım. Projeyi küçült seçeneğini işaretleyelim. Sol alt tarafta ne kadar verinin toplandığını ve kaç efektin kullanıldığını söylemektedir. Bu rapor bize projemizi topladıktan sonra farklı bir sisteme taşıyacağımız zaman kaç tane efekt kullanıldığını bilmek için çok fayda sağlayacaktır. Topla düğmesine tıklayalım. Bu bize otomatik olarak farklı bir klasör adı verecektir. Kaydede basalım. Bu işlem biraz zaman alacaktır.
Windows gezginine gelelim. Toplanan klasörü görelim. Bunun içinde örnek klasörümüz var. Bunun içinde After Effects projemiz var. Ayrıca film klasörümüz var. En altta ise bir metin dosyamız var. Bu dosyayı açalım. İçinde toplanan kompozisyonların adını, dosya sayısını, toplandıkları yeri ve görüntü oluşturmak için kullandığınız eklentiler yazmaktadır. Artık projenizi bu şekilde eksiksiz biçimde gönderebilir ya da arşivleyebilirsiniz.